Merhaba. Bugün şimdi tasarruf. Bakalım açalım. Şimdi içinde acaba. Aha. Kim? Neymar. İlk paketten Neymar mı? İkinciden de bir Ronaldo. İlk paketten Neymar. Oy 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 oy. Acaba bu paketin içinde ne saklı? Bir Ronaldo, bir Messi, bir Vida. Beşiktaşlı Vida. En sevdiğim takımlardan biri. Ha, şimdi bir daha. Bir de başka bir tane var. Onu da açacağım. İkinci Messi mi? Ronaldo mu? Eriksen. Daha çok var daha ama. Aha, Beşiktaşlı biri. Atiba. Durun arkadaşlar.